Bu Facebook var dediler. Eşini dostunu eski arkadaşlarını buluyorsun dediler. Denedim denedim giremiyorum arkadaş. Herhalde dedim bunlar damsız almıyorlar. Oturduk bizim hanımla denedik. Ulan zorla zorla giremedik. Giremiyor, olmuyor.
Arama motoruna F yazar yazmaz zaten Facebook çıkıyor. Nasıl giremezsin?
Yavrum araba motoruna yazdım ben Facebook'u. O olmadı karbüratöre yazdım. Lan üç tane araba pert ettim. Olmayınca olmuyor demek ki ne? Lan çok merak ediyorum. Bir kere girip çıksam rahatlayacağım.
Ya olmaz tabii. Pencere açıp adres çubuğuna yazacaksın.
Anam ben de öyle yaptım. Pencereyi açtım, çubuğuma yazdım. Beni apartmandan kovdular. Mahalleli toplandı, ağzımı burnumu kırdı. Ben de anlamıyorum ki. Bütün derdim de bir kere girip çıkacağım bir şeye merak ediyorum oğlum. Bari biriniz girerken yanına beni de alın lan, çok merak ediyorum.